Dünya güzeli bebeğiniz doğdu, hastaneden eve geldiniz. Baştan uyarmalıyım, zorlu bir haftaya hazır olun. Peki ilk hafta bebeğinizde nasıl değişiklikleri olacak? Hangi gelişmeleri gösterecek? Beslenmesi, uykusu nasıl olacak? Hepsinden bahsedeceğiz. Bebeğiniz doğduğunda vücudunda ödem olabilir ya da vücudunun bazı bölgelerinde kızarıklıklar ve sivilceler fark edebilirsiniz. Bunlar hemen hemen her bebekte gördüğümüz olağan şeyler. Cildinin üzerinde özellikle sırtında, yanaklarında, alnında yumuşak tüyler görebilirsiniz. Bunlar zamanla dökülecek. Bebeğinizi doğumdan sonra ilk gördüğünüzde cildinin üzerinin beyazımsı bir sıvıyla kaplı olduğunu gördünüz. Bu sıvı onun dünyaya ayak uydurmaya çalıştığı ilk birkaç gün ısı dengesini sağlayacak, cildini koruyacak. O yüzden temizlemeye çalışmayın. Birkaç gün sonrasında da cildinin soyulmaya, derisinin kuruyup dökülmeye başladığını göreceksiniz. Bu da uyum sürecinin bir parçası. Bebeğinizin ilk günlerdeki rengi mor veya kızarmış gibi gelebilir. Bu da yine derisinin ilk günlerde ince olmasından kaynaklanır ve birkaç gün sonra bebeğiniz kendi cilt rengine dönmeye başlar. Bebeğiniz doğar doğmaz hastanede ilk topuk kanı alınır. İkinci topuk kanının da bebek doğduktan sonraki 24 saat sonrası ile 5. gün arasında alınması gerekir. Bu yüzden genellikle çocuk hekiminiz hem çocuğun kontrolü hem de ikinci topuk kanının alınması için doğumdan sonraki 5. gün sizi muayeneye çağırır. Muayeneye gittiğinizde bebeğin kilo kaybettiğini görebilirsiniz. Bebekler doğumdan sonraki ilk bir hafta vücutlarındaki ödemi attıkları için %10 kilo kaybı yaşarlar. Yani bebeğiniz 4 kilo doğduysa ilk hafta 400 gram kaybetmesi normaldir. Zaten yeterli beslendiği sürece ilk haftanın sonunda genellikle doğum kilolarına geri dönerler. Ayrıca bebeğiniz ilk gün itibariyle D vitamini almaya başlamalıdır. Bunu hekiminiz size söyler zaten. D vitaminini bebek 1 yaşını doldurana kadar kullanmalısınız. Bu arada belki siz görmediniz ama muhtemelen doğumhanede ilk doz hepatit aşısı yapıldı ve K vitamini verildi. Bebeklere doğduktan sonraki 24 saat sonrasında işitme testi yapılabilir. Genellikle bunu siz hastaneden taburcu olmadan önce yaparlar. Fakat bazen bebekler çok ödemli doğduğu için işitme testi ertelenebilir. Bu durumda da genellikle doğumdan sonraki 5. gün muayeneye gittiğinizde yapılır. Bebeğinizin kafatası henüz oluşumunu tamamlamadı. O yüzden bebeğinizin kafasında bizim bıngıldak dediğimiz bir bölge var. Buraya nazik davranmalı ve dikkat etmelisiniz. Bıngıldak en erken 3. ayda, en geç 24. ayda kapanacaktır.
Bebeğinizle aranızdaki kordon bağı kesildi. Dolayısıyla bebeğinizin göbeğinde mandalla tutturulmuş bir göbek kordonu var. Doktorunuzun önerisine göre göbek bağı bakımı yapmanız gerekebilir. Bunu nasıl yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız Bebeklerde Göbek Bağı Nasıl Temizlenir isimli videomu izleyebilirsiniz. Doktorunuz önermediği sürece bebeklere banyo yaptırmıyoruz göbek bağı düşmeden önce, bunu da unutmayın. Ama silerek temiz kalmasını sağlayabilirsiniz. Bebeğiniz doğuştan emme refleksine sahip. Dolayısıyla ağzına, yanaklarına, dudaklarının kenarlarına dokunduğunuzda aranmaya başlar. Ayrıca yakalama refleksine sahiptir. Parmağınızı avucunun içine koyduğunuzda kavrar. Görme duyusu tam gelişmiş olmasa bile doğduğu andan itibaren sesinizi tanır. Özellikle de annesinin sesini. Annesinin kucağında sakinleşir. Çünkü annesinin kokusunu tanır ve annesinin kalp atışlarını duymak bebeğe kendini güvende hissettirir. Koku alma duyusu gelişimini tamamlamıştır. Tat alma duyusu ise yeni doğanlarda biz yetişkinlerden bile fazladır. Dokunma duyusu da gelişimini tam olarak tamamlamıştır. Bebeğiniz ilk doğduğunda aslında ömrü boyunca kullanacağı beyin hücreleri gelişimini tamamlamıştır. Fakat bunlar arasındaki bağlantıyı kurma süreci devam etmektedir. Bebeğiniz şu anda sizinle sadece ağlayarak iletişim kuruyor. Bunun anlamı da ilk hafta için sadece acıktım demek. Bu yüzden bebeğinizi her ağladığında emzirin. Ağlamasa bile ilk hafta bebekleri 2-2,5 saatte bir emzirmek gerekir. Zaten ne kadar çok emzirirseniz sütünüz de ilk hafta o kadar çok artar. Her beslemeden sonra gazını da çıkarmayı unutmayın. Bunun için de bebek gazı nasıl çıkarılır isimli videomu izleyebilirsiniz. Bebeğiniz ilk hafta normal bir kaka yapmaz. Kakası genellikle sıvı, yapışkan, ilk günlerde siyah, daha sonrasında sarı veya yeşilimsi ve kokusuzdur. İlk hafta bebeğinizin bol bol altını temizlemeniz gerekecek. Bunun için bir sayı vermek doğru değil. Zaten çok sık kaka yapacak ve siz de değiştireceksiniz. Önemli olan ilk hafta bebeğin altının kuru kalmasıdır. Daha ilk günlerde o hassas cildinde alerji ve tahriş olmasını istemeyiz. Bebek bezi nasıl değiştirilir, kız ve erkek bebeklerde alt temizliği nasıl yapılır diye merak ediyorsanız Bebeklerde Bez Nasıl Değiştirilir isimli videomu da izleyebilirsiniz. İlk hafta uyku düzeni diye bir şey yok. O canı ne zaman isterse uyuyacak ve uyanacak. Hatta uyuduğunda refleks gülmelerini bile görebilirsiniz. Ama ilk haftaki uykular her ne kadar günün 18 ila 20 saatini uyuyarak geçirse de kısa kısa ve bölük bölük olacak. Bebeğiniz henüz gece ve gündüz farkını anlayamaz. Zaten 2 saatte bir emmek için uyanacak. Dolayısıyla uykusuz bir hafta sizi bekliyor.
O yüzden ilk hafta hem doğum yaralarınızın iyileşmesi hem de dinlenmek için bebeğiniz uyuduğunda siz de uyuyun. Anne sütünü arttırmak için dinlenmek etkili bir yöntemdir. Bebeğinizin boyun kasları henüz tam gelişmediği için onu kucağınıza alırken ya da tutarken kafasını ve boynunu desteklemeniz gerekir. Bebeğinizi yatırırken de mutlaka yan yatırmayı unutmayın. Yeni doğan bebekler uykularında kusabileceği için sırt üstü yatırılmaz. Mutlaka yan yatırılır ve yatarken sırt üstü dönmesini engelleyecek şekilde sırtı desteklenir. Bebekler doğdukları andan itibaren her şeyi hemen öğrenirler. Ağladığında kucağa alınacağını, sizin yatağınızda yattığını, uykuya dalmak için ayakta sallanacaklarını bilirler. Bu yüzden bebeğinizi kendi yatağında uyuması ya da uykuya kendiliğinden dalması gibi kurallarınız olacaksa bunları daha ilk günden uygulamanız gerekir. Ama ilk haftalarda bebeğinizle cilt temasının önemli olduğunu da unutmayın. Anne sütünüzün artması, bebeğinizin dış dünyaya uyum sağlama sürecinin hızlanması, bağışıklık kazanması gibi birçok etkileri vardır cilt temasının. Bu hafta en çok dikkat etmeniz gereken şey bebeğinizin sarılık durumu. Bununla ilgili detaylı bilgi almak için de Yeni Doğan Sarılığı isimli videomu izleyebilirsiniz. Bu hafta hem bebek hem de ebeveynler için bir uyum haftası. Bu hafta bebeğinizin tek rutini emmek, altını pisletmek ve uyumak olacak. Annenin de iyileşme sürecinde olduğunu düşünürsek bu hafta babalara biraz daha fazla iş yükü düştüğünü söyleyebiliriz. Ayrıca hayırlı olsuna gelenler, mutlu anneanneler, babaanneler, dedeler, teyzeler, halalar derken kalabalıkta bir süreç geçirip ilk haftanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Şimdiden kolaylıklar diliyor, bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın diyorum.